Hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte vlog yapacağız ama böyle değişik bir vlog. Çok böyle challenge'lı bir vlog. Ve aramızda özel konuğumuz Dufy var. Dufy merhaba de oğlum, olur kızım.
<laughs>
Ve Oğuzhan Küçüktür ama yakışıklı kardeşimiz.
Kendim almayacağım bu sefer.
<laughs> Almayacağım.
Saçlarımı yapmadım biliyor musun?
Tamam boş ver.
Tamam hadi başlayalım.
Tamam hadi gel bakalım.
İn Dufy.
Dufy sıçtın mı lan üstüne?
<laughs> Bak bak Dufy. Al lan.
Evet.
Siktir al kameranı amına koydum al yiyeceğim.
Evet Dufy ile hala yürüyoruz gençler.
Dufy.
Duffy. Duffy, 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 Duffy.
Lan çıkamıyorum.
Ve böyle yani işte. Baraj yolunda geziyoruz. Şurada koton falan var. Öyle şey var.
Al lan işte.
<laughs> Ah. Biraz baraj yolunu göstereyim size. Bugün böyle hava güzel diye herkes dışarı çıkmış.
Şu köpeği sevimsiz dedi.
Kim?
Şu köpeği sevimsiz dedi.
Kim?
Şu.
Hangi şeref?
Bir dövesim geldi.
Şu şerefsizler. Siyah sol. Duffy. Duffy, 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 Duffy. Duffy. Evet gençler, Duffy ile hala yürümemize devam ediyoruz. Şimdi şey geçtik, baraj yolunu geçtik işte. Özal'a doğru gidiyoruz. Böyle değişik böyle saçma sapan yürüyoruz ya böyle. Ya bu kadar boş bir şey olamaz ya. Şuna bak lan. Neyse.
Erkek. Erkekler de batıracaklar.
Duffy. Duffy bak ne yapıyorsun? Duffy bak kim o? Duffy. Gençler ben şimdi şeyde ayrılıyoruz Oğuzhan'la. Devam ediyoruz ama vlog. Helal. Hadi Duffy'yle görüşürüz deyim. Duffy. Şimdi şeyden ayrıldım Oğuzhan'dan. İşte Duffy'yi de evine bıraktık. Duffy de şey Oğuzhan'ın komşusunun şey köpeği, öyle değişik köpek ama çok tatlı değil mi? Ben de şimdi şeye gidiyorum. İngilizce kursu mu? Değişeyim öyle değişik bir şey. Ona gideceğim. Otobüse falan bineceğim işte. Oradan da çekelim. Evet arkadaşlar şimdi İngilizce'ye geldik. İşte Amerikan Kültür bilmem ne derneği diye. Ay, İngilizce dersleri falan var burada. Burada ben Deniz, Mert Ekin, kebap yiyoruz. <laughs> Kaslara bak. Hep şeyden. <laughs> Evet, şimdi de naçizane Amerikan kültür yerine giriyoruz. Evet. Burada Tuğba Hanım. Çok güzel. Dilek Hanım. Tuğba dedim. Gençler ben de şimdi şeyden çıktım. Amerikan kültürden çıktım. Ders biraz yorucu tabii. İşte konuşma falan filan hep İngilizce falan konuştuk. Bizim Adana Spor'da şey olmuş ya. İşte lige çıkıyorlar herhalde. Kutlamasını falan yaptılar baya. Arabadan işte yolla falan geçiyorlar. Ama yani ben Adana Demirsporluyum ve açıkça söylüyorum ki bizim takımımız Süper Lig takımı ama takımı sattılar abi. Takımı sattıkları için yani takım çıkamıyor lige. Öyle değişik bir durum var. Şimdi kafanız Adana Spor'un, Adana Demirspor'un işte olaylara falan yormak istemem. Şimdi de işte şeye gideceğim. Spor salonuna gideceğim. Otobüs durağındayım. Böyle Pınar'dan da reklamımızı yaptıktan sonra. Ay, evet gençler, fitness'tayım şu an. Şu an böyle Mülayim abi çalışıyor. Ah. Evet, şu anlık böyle devam ediyoruz. Benim ağırlıklar da burada. Şu anda bisikletle geziyorum işte. O videonun da kapanışını böyle yapmak istedim. Eğer daha fazla video istiyorsanız bu şekilde vlog tarzında. Gene böyle bir tarz işte vloglar gelebilir. Ayrıca böyle bisiklet vlogları istiyorsanız videoda yorumlarda bulunmanız önemli benim için. Video izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.